Bir bisikletin içine su koyduklarını hiç duydun mu? Peki ya bu suyun yarışta kazandıran gizli bir silah olduğunu söylesek? Triatlon dünyasında işler artık bambaşka bir boyuta geçti. Yeni nesil triatlon bisikletleri sadece pedallara değil, sıvı dolu tanklara da sahip. Evet, yanlış duymadın. Bu özel olarak tasarlanmış bisikletlerin içine sıvı konuluyor. Genellikle su ya da elektrolit içecekleri. Amaç, sporcuların yarış esnasında hem susuz kalmaması hem de hiç durmadan yollarına devam edebilmesi. Artık matara taşımak yok, durup su içmek yok. Sıvı doğrudan bisikletin gövdesinde saklanıyor ve hortum sistemi sayesinde sürücü yarış esnasında istediği an su içebiliyor. Üstelik bu sistem bisikletin hızını azaltmak yerine aerodinamik yapıyı koruyarak performansı bile artırıyor. Rüzgar direnci minimum, verim maksimum. Kısacası bu bisikletler yalnızca kas gücüyle değil, yüksek mühendislikle de kazanıyor. Sence gelecekte her profesyonel bisiklette bu sistem olacak mı? Yorumlara yaz ve fikirlerini paylaş.